Selamlar, selamlar, selamlar herkese. Bugün birlikte Watsons alışverişimi inceleyeceğiz. Bayağıdır böyle bir içerik yapmıyorduk. Ben çok özledim. Malum ekonomi, bayağıdır böyle büyük bir alışveriş yapamıyordum. Ama geçen gün çok güzel bir indirim yakaladım ve hemen beğendiğim şeyleri kaptım. Mümkün olduğunca tabii ki. Bayağıdır böyle bir kutu dolusu şey almamıştım ama o beni çok mutlu etti. Dedim ki bence özlenen bir içerik, bence çekmem lazım. Hemen kamera karşısına oturdum. Hatta bundan sonra iki farklı alışverişim daha var. Onların da çekimini yapacağım. Sizinle bu tarz içerikler paylaşmayı çok seviyorum. Çünkü biliyorum ki siz de bu tarz içerikleri çok seviyorsunuz. Lafı uzatmayayım, hemen gireyim. İlk daha sepetime eklediğim ürün görür görmez Revolution'ın Brow Care Mask'iydi. Bu maskeyi, bu bakım ürününü hem kirpiklerinize hem kaşlarınıza uygulayabiliyorsunuz. Epilasyon ve microblading gibi işlemlere gidenlere de bu işlemler sonrasında kullanmalarını onarılması için tavsiye ediyorlar. Bakım için tavsiye ediyorlar. Yani daha doğrusu marka ediyor. Revolution'ın zaten cilt bakım ürünleri çok popüler ve e, güzel olduğu söylenen ürünler. Benim ilk Revolution bakım ürünüm Brow Care Mask'i şu an elimde gördüğünüz. Açıkçası dayanamadım. Şöyle bir iki denedim. Çünkü öyle güzel bir kutusu ve öyle güzel bir ambalajı var ki denemek için çok heyecanlandım. Aynı zamanda içerisinden şöyle bir spatula ve kaş kirpik tarağı çıkıyor. Bu böyle dikti. Ben bunu bu şekle getirdim. Böyleyken daha rahat uyguluyorum kaşlarıma da kirpiklerime de. Ürünü çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Temiz yüzünüze uygulamanız gerekiyor tabii. Kaşlarınızın, kirpiklerinizin temiz, ürünsüz olması gerekiyor. Şöyle her türlü önlemiyle konulmuş. Çok böyle kokulu bir ürün değil açıkçası. Hatta kokulu bir ürün değil bence. Düzenli uygulamam lazım. Düzenli uyguladığımda etkisini size söyleyeceğim. Şu rahatlıklarını söyleyebilirim. Ben açıkçası kaşlarıma, kirpiklerime ürün uygulamaya çekiniyordum. Çünkü çok ağır gelir gibi geliyordu. Hele ki böyle yağ formlu bir üründen bayağı çekiniyordum açıkçası. Ama hiç yani varlıklarıyla yoklukları belli değil. Hatta <laughs> geçen gün Buğra'ya bile uyguladım. O da böyle sevdi, hoşuna gitti. O bıyıklarını da sürdürdü. Bıyıklarının çıkacağına inanıyor. Çünkü Buğra bembeyaz bir çocuk olduğu için çok fazla bıyığı falan yok. En büyük derdi hayattaki. O yüzden böyle onun bıyıklarını sürüyoruz. Tarağıyla görmeniz lazım. Komik bir sahneydi. Düzenli olarak ben de kullanmaya başlayacağım. Çünkü kirpiklerim için böyle bir ürüne çok ihtiyacım vardı. Hani kaşlarım yine neyse maşallah çıkıyor yani. Ki bakım yapmak lazım ki bu şekilde çıkmaya devam etsin küsmeden, orası ayrı. Ama aynı zamanda kirpiklerim için de istiyordum. Çok fazla maskara uyguluyorum. Yeri geliyor günde iki üç defa maskara siliyorum, temizliyorum ve ister istemez sürekli bir kere her şeye geçtim. Temizleme işlemi esnasında oraya bir temasımız olduğu için sürekli haliyle kirpikler yıpranıyor. Hani çok uzun süre makyaj yapmadığım zamanlarda gerçekten kirpiklerimin gürleştiğini, Böyle bir kendine geldiğini hissediyorum. Ama yoğun makyaj yaptığım dönemlerde ister istemez kirpiklerim azalıyor ki yoğun makyaj yaptığım dönem diye bir şey yok benim. İşim makyaj olduğu için haliyle sürekli makyaj yapıyorum ve böyle destekleyici ürünler kullanmam lazım. Hani kaşıma, kirpiğime, cildime, dudağıma sürekli benim destekleyici ürünler <laughs> kullanmam lazım ki bu cilt sağlıklı bir şekilde devam etsin. Şöyle çayımdan yudumlayacağım. Şey gibi oldu böyle dizilerde falan <laughs> araya reklam sıkıştırıyorlar ya, onun gibi oldu. Bir diğer ürünüm. Bu ürünü gerçekten çok merak ediyordum. Çünkü Linage'ın balsamına muadil olarak öneriyorlar. Ben o <laughs> balsamı Linage'ınkini denemedim açıkçası. Ama e, gerçekten bildiğim ve kullanmaya heves ettiğim, bildiğim derken duyduğum ve kullanmaya heves ettiğim bir üründü. Bu ürünün de o ürüne muadil olduğunu söylüyorlar. Ben de aldım, denedim. O ürün nasıl bilemem. Ama bu benim hayatımda kullandığım, hani geçenlerde size şey diyordum ya, ben anladım ki bir dudak balsamını, bir dudak kremini sürekli Hani on dakikada bir, yarım saatte bir sürekli cebinizde taşıyıp sürmezseniz eğer hiçbir etkisi yok. Dudaklarınız her zaman kuru kalıyor diyordum ya. Bu üründen sonra böyle olmadığını fark ettim. Gerçekten iyi bir ürünle karşılaştığımda yeme içme ve hani dudaktan temizlenmesi söz konusu olmadığı sürece iyi bir ürünün hiç ağırlık yapmadan dudaklarınızı anında yumuşacık yapacağını, kuruluklara engel olacağını, kabuklara engel olacağını, güzelce böyle dudaklarını sardığını, beslediğini hissedeceğinizi öğrenmiş oldum bu ürün sayesinde. Cümle biraz uzun oldu. Umarım başıyla sonu birbirine uyumuştur. Bu ürünü çok sevdim. Sizinle birlikte kullanmak için de çok heyecanlıyım. Zaten sadece bu iki ürünü göstereceğim ürünler içerisinde gelir gelmez dayanamayıp denedim. Çünkü son zamanlarda çok ciddi bir cilt bakımı bağımlısı oldum. Watsons alışverişim içerisindeki tek bakım ürünü bu ikisi. Ama mesela gratis alışverişim ve Click Me Live alışverişim videolarını da çekeceğim. Çok fazla şey aldım çünkü göreceksiniz ne kadar fazla bakım ürünü özellikle aldığımı. Gelelim diğer ürünlere. Onlar bunun içine çünkü onlar, <laughs> bunlar kullanılmadı, denenmedi. O kadar uzun zamandır far paleti almıyordum ve far paleti almayı özlemiştim ki bu alışveriş gerçekten beni bu açıdan çok heyecanlandırdı. Diğer ürünüm aslında ben bunu gloss olarak aldım açıkçası. Çünkü dudak bölümünde <laughs> gloss olarak satılıyordu. Ama elime geldiğinde ürünün üstünde şu yazıyor. Çok ilginç bir şey bu. Çünkü Watsons'ın sayfasında dediğim gibi gloss olarak geçiyor. Liquid far olduğu yazıyor. Yani ben mi yanlış? Double Up Liquid Shadow yazıyor. Far yani. Anlayabilmiş değilim açıkçası bu Watsons'ta çevrildiği gibi bir gloss mu yoksa hayır bu ürünün marka far olarak mı üretti? Emin değilim. yüz dokuz lira falan tarzı bir rakama aldığımı hatırlıyorum. Hemen ambalajını açıyorum. Şöyle bir elimin üstünde birlikte deneyelim bence. Dudağımda yoğun ürün var ve dudağımın altında şey de var. Dudak balsamı da var. O yüzden onu denemedim. Kaşımda da zaten kaş ürünü olduğu için aynı şekilde kaş ürününü de deneyemedim. Ama bu farları ve far ya da gloss ne olduğu belli olmayan bu ürünümüzü deneyebilirim. Elimin üzerinde. Bendeki U yüz kırk iki. Ben böyle daha pembe ama hafif böyle kahvelik olan pembe tonlarına. Ay güzel gözüküyor.
Elimde olmayan bir gloss tonu açıkçası. Ve heyecanlandım dudaklarımda denemek için. Zaten yakında mutlaka yeni ürünlerle makyaj yapabiliriz. Ya da işte son Watsons alışverişimle makyaj tarzı. Of, işte bu tam ihtiyacım olan şeydi. Hem böyle gloss yapısında hem de bu tonlarda bir şeyi çok istiyordum ve çok beğendim. Heyecanlandım. İkisine de heyecanlandım. Bence çok güzel, tam sevdiğim tonları tercih etmişim. Ama o klasik toprak tonlu pembeyi de tercih etmemişim. Daha açık, soft, nude bir pembe tercih etmişim. Heyecanlandım bu ürün için. En sona sakladığım bir ürün var. Çünkü ben net bir şekilde elimde olan yüksek fiyatlı bir far paletine muadil olarak görüyorum. O yüzden onu en son göstereceğim. Aynı zamanda ambalajı falan da çok güzel. Bu ürünün de aynı şekilde ambalajı çok güzel. Revolution'ın yine Forever Flawless serisinden. Bunu hep söylüyorum size. Hani tek bir ürün alacaksanız ya da işte makyajla ilgiliyseniz ve işte yüksek fiyatlı ürünlere heves ediyorsanız ama bütçeniz yoksa, ki bence yüksek fiyatlara bütçeniz varsa bile far paletlerimde hiç gerek yok yani onlara gitmenize. Çünkü Revolution'ın Forever Flawless serisi birebir aynısı. Revolution farlar kalıcılık, karışma, pigment olarak çok başarılılar. Ben kesinlikle hani diyorum ki gidip yüksek fiyatlar vermenize gerek yok. Revolution'dan alın. Zaten çoğunlukla yüksek fiyatlı markaların ürünlerinin muadillerini yapıyor Revolution markası. Şu Affinity Far paletini aldım. Bu benden istediğiniz bir far paletiydi diye hatırlıyorum. Ben de indirimde yakalayınca hemen kaptım açıkçası. Özellikle şu rengine çok heyecanlıyım. Bu daha pigment yapılı bir ürün. Mat renklerini zaten çok sevdim. Mat renklerinde şu rengi çok sevdim. Şu rengi çok sevdim ve şu rengi çok sevdim. Hatta şuradaki de çok hoş bir renk. Böyle çok açık da değil, beyaz da değil. Tam böyle bir ten rengi ama hani bazı makyajlarda cut crease yapar gibi uygulama yapıyoruz ya, tam onu sağlayacak bir renk. Sonrasında şu pembenin ışıltısına öldüm zaten. Bu beni çok heyecanlandırdı. Bununla çok çılgın makyajlar yapabiliriz. Hatta Glow Up'ta geçenlerde bir makyaj izledim açıkçası. Tam onun tarzında bir ürün. Sonrasında şu ışıltıya da çok heyecanlı. Ay ben paletteki her şeye heyecanlanmışım. Şu, şu ve şu ışıltılara da çok ciddi derecede heyecanlandım. Aynı zamanda soğuk kahveler oluşu çok hoşuma gitti. Şuradaki üçlü gibi. Bu paletle makyaj yapmak için çok heyecanlıyım. Makyaj değil, makyajlar yapmak için çok heyecanlıyım. Paleti size yakın tutup gösterirken bir yandan aslında kendimi heyecanlandırdım ve kafamda böyle envai çeşit makyaj döndü. İsimler yine çılgın. Bond, Love, Memories, Bliss, Loyal, Affinity, Attraction, Touch, <laughs> Forever, Force, Empathy, Effect, Connect, Joy. Çok farklı güzel isimleri var yine bu paletlere ben bayılıyorum. Ada bizdeydi geçen gün. İşte Büşra ile beraber aldığım ürünlere bakarken şunu Büşra ile biz hep böyle bir şey yaparız. Benim aldığım ürünlere bakarız. Hemen o böyle içlerinden beğendiklerini dener, listeler, alır. Önce ben <laughs> alırım. Deneme tahtası benim. Ondan sonra benim memnun kaldıklarımı, onun heves ettiklerini o yakından görmüş olur ve Sipariş verir. Bunu yapmayı çok seviyoruz. Benim de çok hoşuma gidiyor bu şekilde yardımcı olmak. Gelelim son ürünüme bu alışverişteki. Revolution'ın Ultimate Lights Far Paleti bu. Palete baktığınızda eriyorsunuz, bitiyorsunuz. Tabii şu an komple arka planı gösteriyor size. Ama yani ışıl ışıl bir palet ve çok hoşuma gitti. Bence her kadının makyaj koleksiyonunda böyle ışıl ışıl baktığında zevk veren şeyler olmalı. Ben bu tarz güzel ambalajlı ürünleri zaten illaki görmüşsünüzdür. Benim bir kırmızı rafım var. Orada tutuyorum bunları. Orayı <laughs> hak ediyorlar çünkü. Hani mesela Revolution'ın Forever Flawless serisinin far paletlerinin hepsi zaten çok güzel. Ama yani şunun şıklığı da bir başka. Bu tam bir aksesuar şıklığına sahip. Bu palet bence Nars'ın Summer Unrated paletinin birebir muadili arkadaşlar. Denemedim. Bilmiyorum hani ürünlerin şeyini ama Nars'ın ürünlerini de denemiş biri olarak pigmentasyon, karışma, ışıltısı olsun, kalıcılığı olsun zaten çok da farklı değil. Yani Revolution farlar da o kadar başarılı farlar ki onlar da başarılı farlar, bunlar da başarılı farlar olarak görüyorum. Bence hiçbir farkı yok ve içerisindeki renk skalasına baktığınızda Nars'ın renk skalasını hatırlayın, Summer Unrated'ı. Gold'lar olsun, içerisindeki bronz ışıltılı kahveler olsun, işte soğuk kahvesi geçiş renkleri olsun, pembe ışıltılı farları olsun, açık şampanya farı olsun. Nars'ın Summer Unrated paletini şöyle bir açıp ilk baktığınızda tekrar yaklaştırayım. Kesinlikle muadili. Hani mesela şu renk, şu renk, şu renk, ondan sonra şu renk, şuradaki renk, şu renk, şu. Ya bunların çoğu o palette olan renkler. Ve o palette gerçekten hayat kurtaran renkler. Şu Tawny'yi ve şeyi göstermiş miydim? Bu iki renk de benim mesela o palette çok severek kullandığım iki renk. İşte bana biliyorsunuz özel makyaja gelenler oluyor. Özel makyajlarda da çok fazla kullandığım renkler ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi az önceki paletle de bir swatchlama yapalım. Bununla da yapalım. Heyecanlandım, direkt ondan buna geçtim. Çünkü gerçekten günlerdir size bu paleti göstermeyi bekliyorum. Mesela siz olsanız bana acaba hangisini sorardınız diye düşündüm şu anda. Şuradaki partiyi alıyorum. Ve hemen deniyorum. Yumuşacık krem yapılı bir far bu. Birds of Paradise paletindeki o krem yapılı ışıltılı farlardan. Glitterlardan aslında bu. Hani pigment de diyemezsiniz. Tam bir glitter bu. Yapısı çok hoş. Ve elime bakar mısınız? Hala var. Hani gözüne sür beni diye bekliyor resmen. Bir de elimin kemikli kısmına <laughs> sürdüğüm için tam sürülemedi. Hala daha parmağımda var. Gold'unu da deneyelim. Bu da az önceki ürün gibi sanki yok. Bu onun gibi şey değil. Glittervari değil. Daha kremsi bir far sadece. Tırnaklarımın kusuruna bakmayın lütfen. Of, ateş ediyor. Pigmente bakar mısınız? Bir yandan yüzümü kapıyorum ki hemen odağı bozulmasın. Çok iyi. Yani ben buradayım diye bağırıyor bu ürün. Çok sevdim bu farı. Acaba hangisini isterdim? Mesela şuradaki renk de beni heyecanlandıran bir renk açıkçası. Şu.
Şimdi kullanacağım da Nars'taki dokuyu alıyorum birebir. Ve pigmenti alıyorum. Hatta bence bir tık daha yüksek bunun pigmenti. Işıltılı farlarda bu kadar yüksek pigmentlere ben çok önem veriyorum. Bubbles rengini alıyorum. Yine ışıltılı bir şampanya. Benim sevdiğim tonlar bunlar. Makyajda biliyorsunuz. Koyu kumral birinin elinde kendini ne kadar gösterdi bilmiyorum ama bu da yine güzel bir renk. Şu rengi de birazdan alacağım ve bu tonları hep denemiş olalım. Ten rengi benim gibi olanlar bu son sürdüğüm ürünü de çok sevecektir büyük ihtimalle. Pigmentler gerçekten çok yüksek. Genel olarak bir şimdilik yorum yapayım. Yumuşacık farlar. Zaten Revolution farlardan genel olarak biliyorsunuz ki memnunum. Şu elimi bir şekilde <laughs> temizlemem lazım. Yalnız Golden pigmenti o kadar yüksek ki parmağımda kalanı şuraya süreyim dedim ve bakar mısınız? Gelelim önceki paletime. Forever Flawless'lardan Affinity olana. Buradan da Attraction rengine çok hevesliyim. Aspire rengimi alıyorum. Forever'ımı alıyorum. Benim heyecanlandığım bir renk yine. Bliss rengimi alıyorum. Attraction'dan uygulamaya başlıyorum. Çok güzel yansımaları var. Ben bu farı çok severim. Seneler önce Urban Decay'in testerlarını hediye etmişlerdi bana. Aynen böyle bir far vardı içerisinde. Hatta kendi kep atma törenimde de bu far gibi bir farı kullanmıştım. Yansımaları çok güzel. Farklı farklı bir sürü yansıma var içerisinde. Yine böyle o beyazın saflığı, güzel ışıltısı duruyor. Ama yansımalar da çok hoş. Sonraki rengim Aspire rengiydi. Daha pembeye giden bir ton. Yine pigmentler farkındaysanız çok iyi. Hatta şu an kombinimle de bayağı uyumlu renkler. Bir sonraki rengim Forever. Bu daha böyle somonumsu ışıltılı bir far. Bu da çok güzel. Ay özellikle şu an bugünkü kombinimle çok iyi oldu ve bu akşam hemen bununla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Son olarak da Bliss rengim. Çok güzel, içinde farklı farklı yansımaları olan bir kahve bu da. Nasıl ama ellerim yine harikayım bence. Yine şov yaptık bu konuda. Bu paletlerle makyaj yapmak için aşırı heyecanlıyım. Ne yalan söyleyeyim. İkisine de çok fazla yükseldim. Bence elimden kolumdan bu ürünlere ne kadar yükseldiğim belli. Benim Watsons alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Bir an evvel sizinle denemek istiyorum. O kadar ödemem var ki çılgınlarca yeşil çay içiyorum. En yakın zamanda bunları birlikte deneyelim. Çok heyecanlıyım. Büyük ihtimalle burada paylaşmadan önce dayanamayıp <laughs> storylerde, shortslarda, reel'larda paylaşacağım gibi geliyor ya da yayınlarda kullanacağım gibi geliyor. Umarım kendimi tutabilirim ve size ilk burada gösterebilirim. Mümkün olduğunca her platforma yetişmeye çalıştığım için YouTube son zamanlarda aksıyor. Gerçi şöyle bir olay var. Bayağıdır yeni ürün alamıyordum fazla. O yüzden de böyle bir motivasyonum yoktu YouTube'a. Ama yeni ürün alabildiğim için şu an şöyle motivasyonum yoktu. Yeni ürün alamadığımda sizi sıkıyormuşum gibi geliyor. Hep aynı ürünleri kullanıp hani artık beni izlemeyi o yüzden sevmiyormuşsunuz gibi geliyor. Sürekli aynı ürünleri kullandığımda, aynı şeyleri gördüğünüzde sıkılıyorsunuz gibi geliyor. Benim de böyle bir Motivasyonum yoktu açıkçası ama bu ay öyle çok alışveriş yaptım. Öyle çok yeni deneyeceğim şey var ki hepsi için ayrı ayrı heyecanlıyım açıkçası. Hepsiyle size birer birer içerik üretmek istiyorum. Bu motivasyona da kazanmış olmak bu alışveriş sayesinde beni çok mutlu etti ve kendime şu sözü verdim. Her ay ne olursa olsun böyle büyük alışverişler <laughs> yap ve bu içerik motivasyonunu kazanıp güzel güzel içerik üret. Çünkü YouTube benim evim, yuvam. Her platform bir yana, benim için YouTube bir yana. Olmayı en sevdiğim yer, bir canlı yayında da bunları kullanırız. Hatta inşallah o zaman tam anlamıyla sizin istediğiniz makyajı yapmış oluyoruz. Çünkü hatta bunu yakın zamanda yapayım. İnşallah sabrederim ve bu videoyu yayınlamadan önce öyle bir şey <laughs> yapmaya kalkışmam. Bakalım, göreceğiz. Şu an bir kendime güvenemedim. Yine kafamda farklı farklı programlar yapmaya başladım. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorumlarda benimle konuşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.